İsrail-Filistin tarihi çok uzun ve karmaşık bir konudur. Bu yüzden burada sadece ana hatlarıyla özetlemeye çalışacağım. İsrail-Filistin tarihi üç ana bölüme ayrılabilir. Antik dönem, Siyonist hareket ve modern çatışma. Bu dönem, İsrail topraklarında yaşayan Yahudilerin tarihini kapsar. İlk Yahudi devletleri, Mısır'dan çıkan İsrailoğulları tarafından kuruldu. Bu devletler Asur, Babil, Yunan ve Roma gibi büyük imparatorluklarla savaştı. Roma fethinden sonra Yahudiler bölgeden sürgün edildi ve Siyonist hareket, bu dönem on dokuzuncu yüzyılın sonunda başlayan ve Yahudilerin Filistin topraklarında bir ulusal yuva kurma isteğini ifade harekettir. Siyonist hareket, Avrupa'da Yahudilere karşı artan zulüm ve antisemitizm nedeniyle ortaya çıktı. Siyonistler, Filistin topraklarında Yahudi Modern çatışma. Bu dönem, bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail'in bağımsızlığını ilan etmesiyle başlayan ve günümüze kadar devam silahlı çatışmadır. İsrail'in kuruluşu, Arap ülkelerinin tepkisine neden oldu ve bin dokuz yüz kırk sekiz ila kırk dokuz Arap-İsrail Savaşı patlak verdi. Bu savaşta İsrail galip geldi ve Filistin topraklarının büyük bir bölümünü ele geçirdi. Bu savaştan sonra Filistinliler mülteci durumuna düştü ve Filistin sorunu uluslararası bir mesele haline geldi. bin dokuz yüz altmış yedide Altı Gün Savaşı'nda İsrail, Gazze Şeridi, Batı Şeria ve Doğu Kudüs'ü işgal etti. iki binde ikinci İntifada başladı ve binlerce kişi hayatını kaybetti. iki bin beşte İsrail Gazze Şeridi'nden çekildi ikinci. Ancak Gazze Şeridi'ni yöneten örgütüyle İsrail arasında sık sık roket saldırıları ve hava saldırıları yaşandı. Batı Şeria'da ise İsrail'in yerleşim inşa etmesi ve Filistinlilerin haklarını ihlal etmesi nedeniyle gerginlik sürdü. Bugün İsrail ve Filistin arasında barış görüşmeleri devam etmektedir. Bugün İsrail ve Filistin arasında barış görüşmeleri devam etmektedir. Ancak iki devlette çözüm hedefine ulaşılamamıştır. İsrail-Filistin tarihi çok kapsamlı ve detaylı bir konudur. Burada sadece genel bir bakış sunmaya çalıştım.